Arkadaşlar merhaba herkese. Bugün sizlere biraz apartmanımızdan bahsetmek istiyorum. Apartmanımızdaki çöp toplama alanından bahsetmek istiyorum. Apartmanda her zaman çok sessiz oluyoruz. Ee, çünkü buna dikkat ediyoruz daha doğrusu. Çünkü apartmanımızda sadece Türk biziz, bizi şikayet edebilirler diye biz çok dikkat ediyoruz. Üç gün boyunca çöplerimizi biriktirdik. En sonunda çöp toplama alanını bulduk ve sizlere bunu göstereceğim. Çöplerimle birlikte. Evet, gidiyorum, aşağıda ayrıştıracağım. Sizlere de bu arada apartmanımı göstermek istiyorum. Şöyle başlayalım. Apartmanımız çok sessiz, çok sakin, kimseden ses çıkmıyor ve çok temiz bir yer. Bizim en üst kat oturduğumuz daire, üç tane ev var burada. Gördüğünüz gibi çok sessiz, çok sakin ve çok temiz bir yer. Dediğim gibi bir tek Türk biz varız burada. Genelde çöpler dışarıda oluyor Almanya'da. Ama e, bizimkisi en alttaymış. Yani en altta da olabiliyormuş. Şimdi hep birlikte gidiyoruz. Evet, biraz ürkütücü olabilir. Bana her zaman öyle geldi. Ee, burada her dairenin kilerleri var. Kilerlere işte fazla eşyalarınızı vesaire koyabiliyorsunuz. Ee, ayrıyetten şuranın da ışığını yakalım. Ayrıyetten e, şuralarda da işte yıkanmış eşyaları asıyorlar. Yıkanmış eşyalar var içeride. Burada kurumaya bırakıyorlar. Evlere asmıyorlar. Böyle bir sistem var. Burada çöp kutularımız var. Maviler, mavi renkli olanlar, kağıt atıklarımız. İçlerinde kağıt atıklar var. Ben de birazdan bunları tek tek ayrıştırıp içlerine atacağım. Yanlış atamam. Atma şansım da zaten yok. Evet, burada sarı renkler var. Sarı renkler plastik atıklar. İşte şöyle göstereyim. İçleri full. Bunları herhalde on beş günde bir belediye gelip alıyormuş. Şimdi burada da bir ayrıştırma olacak. Siyah renkler var. Siyah renkler, e, bunların dışında olanları genel olarak atıyoruz buraya. İşte e, tuvalet atıklarıdır vesaire, bunları atıyoruz. Bir de kahverengi olması lazım. Ha, o da buradaymış. Bu da geri dönüşümle ilgili olanlar. E, geri dönüşüm olan her şeyi buraya atıyoruz. Bunlara çok çok dikkat ediyoruz. Çünkü ceza yemek istemiyoruz. Daha ilk ayımızdan. Çöplerimizi attık. Size şurayı da göstereyim. Dediğim gibi burada herkesin kendine ait bir odası var. Yani fazlalıkları kiler olarak burada kullanıyorlar. Çok düzenli, çok tertipli. Her şey çok güzel gerçekten. Bizim alışık olmadığımız şeyler. En azından evde öyle yığınca bir şey olmayacak. Biz de buraya indireceğiz fazla ayakkabılarımızı vesaire. Evet, şöyle apartmanımızın Çıkışı orada. Burada da bakalım. Burada da bisiklet alanımız var. Bisikletlerinizi şuraya koyuyorsunuz. Şu kapıda açık olması lazım. Bu kapıda şöyle çıktığınızda hemen apartmandan çıkış sağlıyorsunuz. Bisikletleri buraya koyuyorlar. Herhangi bir şey de olmuyor. Zaten kilitleme gereği de duymuyorlar. Dediğim gibi her şey çok düzenli. Maşallah var. Tam duyduğumuz Alman disiplini burada var. Size şöyle girişi göstereyim. Evet, yaşlılar çok fazla. Şunların yaşlıların kullandığı arabalar. Çok da ses çıkarmadan bir an önce dışarı çıkalım. Bu da evimizin girişi, apartmanımızın girişi. Posta kutuları burada. Kağıt kürek işleri çok fazla oluyormuş Almanya'da. Bizimkisi henüz daha açılmadı. İkametgahımızı yarın belediyeden alacağız. Bizimkisi de şurada zaten. Şu da artık bize gelecek. Ee, Frau Sevim und e, Herr Sevim'in yeri. <laughs> Teşekkür ederiz bizi dinlediğiniz için.